Erken başladı.
Evet, on beş gün falan erken başladık bu sene.
Yaklaşık on gün kadar falan. Bunu sen
Havaların sıcaklığından dolayı ve kuru gitme, iklimin kuru gitmesinden dolayı erken başladı. Bu sene e, hem kuru gidiyor hem bazı bölgelerimizde dolu yağış çok etkili olduğu için zararımız da çok. E, ve çiftçilerimizin de hiçbirinin de yüzü gülmüyor işin aslı. Hem alım satacağız, nereye satacağız diye düşünüyorlar. Hem fiyat olarak hem e, ekim maliyetini kurtaramadıkları için. O da her şeyi etkiliyor. Otomatikmen bize de etkiliyor. Biçer dövercilere de etkiliyor. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Bakalım ne olacak, hayırlısı.
Ee, şu anda arpa hasadı yapıyorsunuz.
Evet, arpa biçiliyor.
Ee, ne kadar arpa fiyatlar?
yedi T L olması lazım. yedi devlet desteğiyle sekiz T L. Geçen sene de aynı fiyattı.
Geçen sene mazot yirmi dört yirmi beş liraydı. Bu sene kırk küsür lira şu anda. Aynı fiyat, yine aynı fiyat. Değişen bir şey yok.
Geçen, geçen sene kay, dö- dönümünü kaça biçiyordunuz? Bu sene kaç?
Geçen sene de e, yirmi dört liraya mazot aldığımız dönümünü yüz liraya biçiyorduk. Bu sene kırk iki lira ve bir artı sekiz on lira daha zam var diyorlar. Gece korkulu rüyamız oldu bu zam işi. E, şu anda yüz otuz liraya biçiyoruz. Yani yüzde yüz mazot farkı var ama biçim fiyatına yüzde otuz gibi bir fark geldi. Bu da otomatikmen çiftçiye sö- söylüyorsun. O da diyor ben geçen sene kaç lira arpa verdim, fiyatı verdim de bu sene kaç liraya verelim, kaç liraya biçtirelim diye. Herkes haklı. Bu devletimizin bir an önce bu işe bir el atması lazım aslında. Ne olacak? Herkes düşünceli. Ee, çalıştırmasak mahsul tarlada. Mahsulü bitsek çiftçi diyor ben nereye satayım şu anda? E, Maysilo falan var bizim burada. Devletin yerleri daha açılmadı. Yarın açılacakmış büyük bir ihtimal ama yerler dolu diyorlar. Herkes bir düşüncede. Hem fiyat olarak hem satış olarak herkes bir dert içinde. Bakalım ne olacak, hayırlısı.